Heh, selamünaleyküm abiler. Abi hangisi?
Kardeşim şu perçemli gök var ya.
Tamam, şu perçemli gök.
O iki saate dolduruyor bak.
Dur bir dakika abi, şöyle şu perçemli gök.
Aha, şu perçemli gök.
Tamam abi.
Ondan sonra onun önünde bir sarı var bak.
Tamam, şu sarı.
O hemen hemen bir buçuk saate dolduruyor.
Tamam.
Şunlar öylesine. Şunlar o kadar uçmuyor da.
Bunlar hepsi, bunların hepsi tek de değil mi Şeref abi?
Üçü he he tek de.
Tek de hepsi. Beş tane kuş alıyoruz abi.
Tek de kardeş.
Zaten başka da kuşu yok burada.
He yok.
Uçanların hepsini alıyor.
Yani hayvanların sesi soluğu yerinde yani.
Anladım abi. Allah razı olsun Şeref abi.
Benden de kardeş güle güle besle, güle güle ekmek ye.
Mekanı, şu mekanın vallahi çok güzel gerçekten. Şuraya bakın abiler. On numara bir mekanı var Şeref abi. Şeref abi kendini tanıt istersen.
Ben Şeref Abalıoğlu, dostlarımı her zaman beklerim. Çay içmeye, yemek yemeye.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Şeref abi.
Bizim kapı dost kapısı. Gelene canımız kurban.
Aynen. Şeref abi Neşet Abalıoğlu'nun abisi, doğru mu abi?
He kardeşim.
Ee, Allah razı olsun. Gerçekten kıymetli bir abimiz. İsmini çok duydum senin.
İşin rast gelsin.
Ee, kafana gelmek, kuş almak nasip yeni oldu. Sen de ilk defa kuş satıyorsun.
He ya ben ilk defa vallahi bak.
<laughs> Allah razı olsun. Allah emeklerin Allah emeklerini boşa çıkartmasın abi.
Öyle satıcı değilim ben. Amin amin. Celal girdi kanıma zaten.
<laughs> Allah razı olsun abi. Ha onda Celal abi de tanıtak.
Sizden de kardeş.
Celal abi de dün dumanlar aldığımızın sahibi. Celal, soyadı neydi abi?
Erdoğan.
Celal Erdoğan.
Boyacı Celal.
Boyacı Celal. Başka ne diyorlar abi sana ya?
Celal. Topçu Celal.
Topçu Celal, Sarı Celal.
Ha. Uzuncu Celal.
<laughs> Abi o dumanlar, o dumanlar yani senin kaç seneden beri senin de o dumanlar?
He, metrajcı diyorlar. Metrajcı. Abi ben de yirmi senedir ben de o.
yirmi seneden beri.
Evet.
Benim aldığım dumanlı e, kaç metre gidiyordu?
Abi o eki olan e, antrenman versine otuz otuz beş metreleri taş.
Taş değil mi? O
Öbür dumanlı da e, işte biraz rahatsız hayvan. E, o da yani kırk metre. Bu adam izledi o kuşu da.
Güzel Allah için.
Dumanlıyı Samsun'da izledik. Oradan getirdik. Hayvan bir takla vurdu. Bir yere düştü falan filan.
Samsun'dan getirdiğim dumanlı.
He. O da öyle. Ondan sonra başka
O, o da yumurtayı attı zaten. Benim oraya yumurta atmış.
hangisi?
O dumanlı.
Eki olan mı o mu?
Yok, öbür kuş.
La öbürü benim orada da yumurtlamış iki tane.
Bilmiyorum, bir tane de yumurta benim oraya atmış vallahi.
Başkasının o zaman.
Kuş kalabalık aynı yere yumurtlamış olabilir.
He.
Arap Arap'la aynı e, bağlantılar var mı?
Sonra yok. Arabın hiçbir bağlantı yok.
Arap'la iş bağlantılar.
Arap'ın babasından bir yavru uçurdu da çok iyi bir kuşuydu. Arkadaş da getirdi, ben ona verdim. Ee, ümitle bekliyordum. Çok kızgın bir hayvan o hayvan. Yani başlar o hayvan da başlar da biz bekleyemedik yani.
Allah emek Allah emeklerinizi boşa çıkartmasın.
Fazlalıktan çıkartıyoruz. Ee, eyvallah kardeşim.
Şerif abi tekrardan çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Mekanına bizi aldığın için.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Abiler mekan gerçekten çok güzel bir yer. Ee, hayalim diyebilirim, öyle bir yer yani. Güzel bir yer. Allah emeklerini boşa çıkartmasın.
Bizim kapı dost kapı. Gel her zaman. Şeref abi çay koy geliyorum de koy kardeş.
Allah razı olsun Şeref abi, teşekkür ederim.
Yunus abi. Allah.